Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eğer ilk defa kanalıma uğruyorsanız, abone değilseniz, abone olarak beğeni yorumlarınızla destek olmak isterseniz çok çok sevinirim. Bugün köyden gelen mısırla, yarmayla şöyle güzel bir salata yapmak istedim. Sizinle de paylaşmak istedim. Bu şekilde mısırları haşlıyoruz. Yarmayı da haşlıyoruz ve yeşillikler bahçeden. İstediğiniz yeşillikleri katabilirsiniz. Ben şöyle arkadaşlar taze nane, tere roka vardı. Böyle soğan, taze soğan ve şu şekilde ısırgan otları çıkmaya başlamış. Bununla da güzel kavurma falan yapmıştım. Tariflerim kısmından hepsine bakabilirsiniz arkadaşlar. Ve marul, 1-2 domates vardı. Bir tane kırmızı biber. Siz yeşil biber de kullanabilirsiniz. Ben kırmızı biber evde olduğu için kırmızı biber koyacağım. Limon olacak, tuzumuz olacak. Baharatlardan da kırmızı biber, karabiber tercih edebilirsiniz. Ve şu şişedeki arkadaşlar sirke, elma sirkesi kullanacağım ve zeytinyağımız olacak. Şimdi bu tarife başlamadan önce şu mısır çok sorulmuştu. Önceden de kaynatmıştım arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Süt mısırla karıştırılıyor arkadaşlar. Süt mısır değil. Bu bizim yörede, köyde somak mısır olarak da geçiyor. Yani somaktan böyle sıyrılıyor ve bu şekilde kaynatılıp tuzla, cevizle falan yeniliyor arkadaşlar. Yani bardak mısır olarak da yapabilirsiniz tabii ki. Mayonezli, ketçaplı, işte tereyağlı falan. Ama bu süt mısırlar gibi yumuşak değil tabii ki. Bu da biraz daha sert mısır ama bununla da çok lezzetli oluyor yani. Tavsiye ederim. Şimdi yeşillikleri başlamayla, doğramayla başlayalım bakalım. Yeşilliklerimizi doğradım. Kırmızı biberimizi, domatesimizi de doğradım. Şimdi üzerine haşladığımız bu şekilde yarmadan koyuyoruz. Onun üzerine de haşlamış olduğumuz mısırdan koyuyoruz.
Siz ölçülerini artırıp azaltabilirsiniz arkadaşlar. Artık evdeki sayınız kadar, kişi sayısı kadar. Biraz da pul biber. Biraz zeytinyağı katıyorum. Tuz ekliyorum. Limon sıkıyorum. Biraz da elma sirkemizden arkadaşlar koydum. İşte arkadaşlar mısırlı salatamız da hazır. Üzerine de evinizde ceviz varsa şu şekilde süsleyebilirsiniz. Hem çocuklar için de gerçekten doyurucu, lezzetli bir salata oldu. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir, beğenmişsinizdir, faydalı bir içerik olmuştur. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.